Mikrofon Gençler'de. Öncelikle programa başlamadan önce T V bin dokuz yüz yirmi üç kanalına bizlere bu destekleri ve imkanları sunduğu için teşekkürlerimizi iletiyoruz. Programımıza başlamadan önce biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Ben Aleyna Şentürk, yirmi üç yaşındayım, aslen Artvinliyim. ADNAN MENDERES Üniversitesi ATÇA Meslek Yüksekokulu Halkla İlişkiler Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda projemizin grup başkanlığını yapmaktayım. Kendilerini tanıtmak üzere sözü ekip arkadaşlarıma bırakıyorum. Öncelikle Arife, senden başlayalım. Biraz bize kendinden bahseder misin?
Merhaba, ben Arife Karakurt. E, aslen Çanakkale Biga'da yaşıyorum. yirmi bir yaşındayım. Adnan Menderes Üniversitesi ATÇA Meslek Yüksekokulu ikinci sınıf öğrencisiyim.
Peki Arife, ben hemen projeye geçmek istiyorum. Bu projenin çıkış kaynağı nedir?
Şöyle anlatayım kısaca. Bu proje bizim e, kendi bölüm dersimizin projesi. Uygulama projeleri diye dersimizin adı. E, sınıfça öğretmenimiz, hocamız, Seçil hocamız e, bize bir proje yapacağımızı, bunu dönem sonu teslim edeceğimizi söyledi. Bu bizim final notumuz olacakmış.
Peki Arife, bu grup nasıl toplandı? Yani bu ekip nasıl bir araya geldik hep beraber?
E, çok zor oldu, şöyle söyleyeyim. E, biz zaten kendi bir arkadaş grubumuz vardı. Aleyna'yla kendisiyle grup başkanımızla çok samimi olduğumuz söylenemez. Tanımıyorduk kendisini. Bizim sınıf bayağı okuldaki en kalabalık sınıf diyebilirim.
Evet.
Kendisini tanımıyorduk. Ee, diğer Aleyna grup üyemiz, ee, arkadaşımız bize dedi ki bir arkadaş var. <laughs> Biz normalde beş kişi olmamız gerekiyor bu grupta. Biz dört kişiydik. Beşincimiz yoktu. Hocamız da beş kişi en az olmamız gerekiyor demişti. Aleyna bize seni <laughs> teklif etti. Sonra senle tanıştık. İyi ki de tanıştık diyorum. Çünkü e, Aleyna yanımıza geldiğinde direkt şöyle geldi. Ben sizinle çalışırım. Evet ama birinci olursak bu şartla çalışırım demişti. Biz de o bizi cesaretlendirdi. Çünkü gerçekten ben e, hayatım boyunca yirmi bir yaşındayım. Hiç böyle bir projenin içinde bulunmadım ve çok hassas bir konu olduğunu düşünüyorum bu konunun. O yüzden e, o bizi cesaretlendirdi ki çoğu zaman pes ettik. Aşırı pes ettiğimiz zamanlar oldu. Yani kendi adıma söyleyeyim, çekilmeyi düşündüğüm zamanlar bile oldu.
Evet.
Okulun biteceğini bile düşünmüyordum. O e, tamamen bizi bir arada toplayıp e, gruptan olsun, bireysel olsun, okuldan olsun sürekli bizi bir araya getirip <laughs> kendine gerçekten teşekkür ediyorum sana bu arada.
Ben teşekkür ederim.
Bir araya getirdin bizi.
Aslında bu bir ekip işi.
Evet bu
Siz olmasaydınız biz de bu noktalara kadar gelemezdik zaten.
evet çok pes ettik, çok e, yıldık ama en sonunda buraya kadar geldiğimiz için çok mutluyum.
Aleyna'cığım, hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Öncelikle biraz kendinden bahseder misin?
Ee, ben Aleyna Üz, yirmi bir yaşındayım. Muğla'lıyım. Ee, Adnan Menderes Üniversitesi ATÇA Meslek Yüksekokulu Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim.
Peki Aleyna, bu projenin konusu nasıl belirlendi?
Şöyle belir-, belirlendi. Bölüm dersimizin olduğu gün Seçil hocamız bize iki farklı konu sundu. Su tasarrufu ve organ bağışı konusu. Bizler de ekip arkadaşlarımızla bir araya gelerek organ bağışı konusunu tercih ettik. Bu konuyu tercih etmemizin sebebinden çok kısa bir şekilde bahsetmek istiyorum. Ee, çok hassas bir konu olduğu için ve bizler de insanları bilinçlendirmek adına, bu konudaki e, insanlara empati yapmak adına ve bilinçlendirmek adına bu konuyu seçtik. Ve seçtiğimiz için de ilk günden beri her zaman çok mutluyuz. Bu şekilde konuyu belirlemiş olduk.
Peki toplam or- yani toplum organ bağışı konusunda bilinçli mi sence?
Maalesef ki bilinçli değil. Yani oldukça bu konu hakkında bilgi sahibi değil insanlar.
Grup çalışması olarak sence toplumu bilinçlendirmek için biz neler yaptık?
Yani e, çok fazla etkinlik yaptık. Tamamen buradaki hedefimiz insanları bu konu hakkında bilgilendirmek ve insanların akıllarındaki soru işaretlerini yok etmekti. Bunlardan şöyle kısaca bahsedeyim. Anketler yaptık, stand düzenledik, futbol müsabakası düzenledik okulumuzda. Daha birçok şey yaptık. Buradaki yani yapmış olduğumuz etkinliklerin çoğu da tamamen insanları bilinçlendirmek ve insanlardan bize geri gelen bildirimleri alıp bu şekilde ilerlemekti.
Şimdi ise grubun aydınlısı ile birlikteyiz. Tuğba'cığım, bize kısaca kendinden bahseder misin?
Tabii ki de. E, merhaba, ben Tuğba Küçükoğlu. Adnan Menderes Üniversitesi e, Atça Meslek Yüksekokulu Halkla İlişkiler ve Tanıtım ikinci sınıf öğrencisiyim. E, yirmi bir yaşındayım. E, aslen Aydınlıyım. Bu şekilde.
Tuğba, peki sen Aydınlısın. Sence Aydın bu konu hakkında, yani organ bağışı konusu hakkında bilinçli mi?
E, Aydın ve çevresi bence bu organ bağışı konusu hakkında hani, e, bilinçli olduğunu düşünmüyorum. E, asıl amacımız da zaten insanları bu konuda Aydın ve çevresini bilinçlendirmek, farkındalık yaratmak.
Peki Tuğba'cığım, bizim projemizde hitap ettiğimiz hedef kitlemiz kimlerdir?
Ee, şöyle söyleyeyim, e, zaten organ bağışı hakkında bilinçli olan insanlar organlarını kendi bağışlayabiliyorlar. Hani, e, şöyle söyleyeyim, hedef kitlemiz küçükten büyüğe herkes olabilir. Yani biz küçük yaştaki insanlardan tutun, hani, e, yaşı büyük, akli dengesi olan herkese biz organ bağışı hakkında, e, bilinçlendirebiliriz.
Kimler peki organ bağışında bulunabilir?
E, akli dengesi yerinde, e, on sekiz yaşından büyük, e, herhangi bir sağlık, e, sıkıntısı olmayan herkes organlarını bağışlayabilir.
Evet Yunus'cum, grubumuzun tek erkeği olarak biraz kendinden bahseder misin?
Merhaba, ben Yunus Arhan. yirmi üç yaşındayım. Diyarbakır'dan geliyorum. Ee, Adnan Menderes Üniversitesi ikinci sınıf öğrencisiyim.
Sence gruptaki tek erkek olmanın sorumluluğu ya da yükü sana nasıl hissettirdi?
Ya şöyle anlatayım. Ee, şey ben bu gruptan olduğum için gayet onurlu ve gururluyum. Böyle hassasiyet bir konu içerisinde olduğum için çok onur duyuyorum kendim açımdan. Ee, ş- halkın da birleştirmek amacıyla hep beraber bir yola çıktık. İnşallah başarırız yani, ne diyeyim. <laughs>
İnşallah. Peki biz e, organ bağışının dini boyutunu öğrenmek için bir müftülüğe gitmiştik. Bizi biraz bu konu hakkında bilgilendirir misin?
Şey, halk arasında aslında insanlar e, organ bağışına biraz m, ön yargılı, kötümser, m, nasıl diyeyim yani şey, fa- fazla iyi gelmiyorlar, iyi bakmıyorlar olaya.
Evet.
Ama dini açısından da müftülük olsun, imam olsun, bu bir yardımlaşma, bir e, dayanışmaya gidiyor. Onlardan, onların da dediği gibi hiçbir sorun, hiçbir sıkıntı yok. A- Aksi takdirde bunun daha fazla e, caiz ve fa- e, ihtiyaç olduğunu öğrendik hep beraber.
Evet. Peki Yunus'cum, genel olarak yaptığımız projelerin sende bıraktığı etkiler nelerdir?
Ya şöyle anlatayım. Daha önce benim de bir bilgim yoktu. E, projeyi alarak, araştırarak, daha çok üstüne basılarak biz de öğrendik. Biz, biz de bilgilendirdik insanları.
Evet.
Şöyle bir etki oldu yani, bende de bir etki oldu.
Yani evet.
Merak uyandıran bir duygu bence.
Evet, aslında bizim de çok bir bilgimiz yoktu. Yani önce kendimizi bilinçlendirdik, sonra toplumu bilinçlendirdik. Arifeciğim, sana dönmek istiyorum. Organ bağışının prosedürü nedir? Bizi biraz bilgilendirir misin bu konu hakkında?
Ee, tabii ki şundan bahsediyorsun sanırım. Ya, organ bağışlamak isteyen bir insanın e, eskiden bu daha zordu. İns- Evet, şimdiye bakarsak eskiden insanlar daha bilinçsizdi.
Kimlik kartları falan veriyorlar eskiden.
Evet, aynen. E, şimdi her şey elimizde, te- cep telefonlarımız elimizde zaten her şey elimizin altında. E, E-Devlet üzerinden organ bağışı formunu doldurup e, oradan da organlarını bağışlayabilirler. E, biz aynı zamanda Nazilli İlçe Sağlık Müdürlüğü'nü biliyorsun zaten.
Evet, eşince.
Onlarla birlikte başlattık bunu. Onlar bize çok destek oldular.
Aslında Arifeciğim, sen bu konuya çok sıcak baktın. Yani bunun altında yatan herhangi bir sebebi var mı?
E, evet, tabii ki şöyle hassas bir sebebim var. Ee, biz aynı şeyi ben kendi ailemin içinde de gördüm. Benim e, öz abim e, diyalize giriyor üç yıldır. Organ bekliyor, yani böbrek bekliyor. E, hiçbirimizin ailedeki, biz beş kardeşiz. Hiçbirimizin e, kanı uyuşmadı. Onun sıfır R H'tı. Uyuşmadığı için e, Bursa'da Hastanede sıraya yazdırdık. Oradan gelecek bir haber bekliyoruz. En çok bu durumda üzülen annem oldu. E, bir haber bekliyordu. Ben bu konuyu gördüğümde e, duygulanmıştım zaten. Bunu siz de fark etmiştiniz.
Evet.
O yüzden daha çok e, sıcak baktım. Çünkü gerçekten e, insanlarımız e, öldükten sonra e, hiçbirinin organlarına ihtiyacı olmayacak. Yani onlar toprak olup e, karışacak toprağa ama hayatta yaşayan e, birçok insana değinebileceklerini, e, bunun çok e, özel bir durum olduğunu gerçekten. Bir de şunu söylemek istiyorum. E, İnsanlar başlarına gelmediği zaman anlayamıyorlar. Yani ben de bunu e, gerçekten eskiden olsun hani görürdüm, geçerdim. Ama kendin yaşadığın zaman çok daha farklı oluyor yakınından birinin yaşadığı zaman. O yüzden biraz daha duygusalım bu konuda. Gerçekten hani dediğim gibi toprak olacağına bir insana umut olsun. E, sonuçta sen öldükten sonra onlar e, sizinle beraber ölmesin. Bir, birçok insanın hayatına değinsin istiyorum. Bu yüzden çok güzel bir şey yaptığımızı düşünüyorum. Çok hassas bir konu olduğunu düşünüyorum. Ee, böyle bu şekilde.
O yüzden zaten sloganımızın adı da eksildiğin hayatta bir başkası tamamlanabilir.
Değil mi?
Organlarınız toprak olmasın diyoruz. Ve Arifeciğim, yaptığımız etkinliklerden bize bir tanesini paylaşır mısın?
Tabii şöyle konuşayım. Ee, stand açtık bildiğiniz üzere.
Evet.
Bu stand için gerçekten çok koşturduk. Ee, yeri geldi izinleri alamadık. Ee, bayağı bir uğraştık. En çok e, Nazilli Belediye Başkanımız sağ olsun Ertuğrul Tetik. O bize çok destek oldu. Belediye meydanında bir standımızı açtık. Kendileri de yanımızda bulunup bize destek olduğunu, kendisi de doktor zaten, destek olduğunu, her türlü etkinlikte yanımızda olduğunu belirtip standımızı ziyaret etti. Bunun yanı sıra birçok dernekle birlikte çalışmalar başlattık. Hiçbiri yalnız bırakmadı. Okul arkadaşlarımız olsun, çevremiz, herkesten çok büyük destek gördük, çok büyük ilgi gördük. Ki ilk zamanlar bunun yaşanacağını hiç düşünmüyordum. Yani nasıl yapacağız, nasıl olacak, ya gerçekten beş kişi kalırsak, ya yapamazsak. Yani ben kendi içimde bunları çok düşündüm. Ee, ama gerçekten çok mutluyum şu an. Yani buralara kadar gelmiş olmak, e, bunu yaşamış olmak çok güzel bir şey.
Evet.
O yüzden e, pes etmedik. Standımıza da aynı zamanda okul müdür yardımcımız Recep hocamız sağ olsun.
Evet.
Hepsi tek tek yanımızda oldular. Hepsi bizimle gurur duydular. Bize ilk önce biz kendimize inandık. Sonra onlar bize inandılar. E, pes etmedik, ettirmedik hiçbirimiz birbirimize. Birimiz yıldığında diğerimiz elimizden tuttu. Buralara geldiğimiz için gerçekten çok mutluyum. E, diyeceklerim bu kadar. E, etkinliklerimizden bahsedeyim şöyle birazcık daha. O standımıza geldiklerinde e, birçok dernek geldi. Birçok e, kameraman. Biz orada büyük bir topluluk oluşturduk.
E, ve bu top oluşturduğumuz, kendi açımızda oluşturduğumuz topluluğu gören halkımız da bize çok destek oldu. Görenler geldi. Biz o gün hepimizin gözlerinin dolduğunu gördüm gerçekten.
Evet ve biz ilk defa birçok organ bağışı şeylerini doldurmuştuk, formlarını doldurtmuştuk.
Evet, e, ilçe sağlık müdürlüğümüze temin ettiği organ bağışı formlarını e, doldurduk.
Evet. Peki Aleyna, sana dönmek istiyorum. Biz bir futbol müsabakası düzenledik. Bununla ilgili biraz bize bilgi verir misin?
Evet. Tabii ki de yani e, farkındalık yaratmak amacıyla bir futbol müsabakası düzenledik. Atça Meslek Yüksekokulumuzun bahçesinde. Bu maçı şöyle düzenledik. Bizim okulumuzun müdür yardımcısı Recep Özçelik, kendisi futbol antrenörü olduğu için bize oldukça yardımcı oldu. KUYUCAK Spor'un e, hoca, hocasının numarasını, iletişim numarasını bize verdi. Kendisiyle ben iletişim halinde oldum. E, Fatih hocamız bize de oldukça yardımcı oldu. Kendisi e, oyuncularından sosyal sorumluluk projesi adı altında yapacak olduğumuz maçta onlardan bir ricada bulundu. Onlar da bu ricamızı severek kabul edeceklerini söylediler ve okuldaki maçımıza e, geldiler. Aynı zamanda e, okulumuzun futbol kaptanı Özcan, o da Halkla İlişkiler bölümünde bizim sınıf arkadaşımız. Kendisi okul kaptanı. E, bize bu konuda oldukça yardımcı oldu. Onun da iletişim numarasını Recep hocamızdan aldım. E, iki ayrı takımla iletişim haline girerek e, futbol müsabakasını düzenlemiş olduk. Daha sonrasında e, arkadaşımla birlikte pankartlarımızı hazırlamak için Nazilli'ye gittik. Nazilli'de e, pankartlarımızı hazırladık. Oldukça eğlenceli ve keyifli bir süreçti.
Evet.
E, kartonu yazmakta, işte yazacağım olduğumuz sloganları bulmakta oldukça zorlandık. Bayağı da bir fikir ayrılığına düştük aslında. Ama en sonunda grubumuzdaki diğer arkadaşlarımla birlikte e, bir fikir şeyine gelerek pankartlarımızı hazırladık.
Sonra marangoza gittik.
Evet, sonrasında <laughs> marangoza gittik, hepsini zımbalattık falan.
Hepsini zımbalattık.
Bayağı komik bir gün yaşadık aslında Aleyna'yla. Daha sonrasında e, müsabakamızın düzen oynanacağı yeri arkadaşlarımla birlikte düzenledik ve e, bu şekilde futbolcularımız için işte formalarımızı ayarladık. Ee, Özcan bana aynı şekilde yardım etti. Diğer arkadaşlarım ikramlıklarımızı hazırladı. Diğer arkadaşlarım e, izleyicilerin oturacakları yerleri hazırladı ve bu şekilde e, futbol müsabakamız başladı.
Yani aslında biz de Kuyucak Spor'un şampiyon olduğunu işte gazetelerden falan öğrenince biz de hemen okulumuza çağırmak istedik.
Evet.
Peki Aleyna'cığım, e, bu oyuncuların yani Kuyucak Spor oyuncularının tepkileri nasıl oldu?
Yani şöyle söyleyeyim, başta Fatih Hoca olmak üzere e, diğer oyuncu arkadaşlarımızın tepkileri oldukça güzeldi. Fatih Hocam bana şöyle söylemişti, e, oyuncu arkadaşlarıma organ bağışı adı altında yapacak oldukları maçta oynamak ister misiniz diye sorduğumda sadece altı kişi değil, on dört kişinin de yani tüm takımın orada bulunmak istediklerini ve böyle bir şeyin içinde oldukları için, olacakları için oldukça heyecanlı olduklarını söylediklerini bana iletti. Ben tabii bunu duyduğum zaman çok mutlu olmuştum ve oyuncular da okula geldikleri zaman da oldukça güler yüzlü ve heyecanlı bir şekilde bu müsabakayı gerçekleştirdiler.
Yani biz hepimiz o gün orada çok heyecanlı ve mutluyduk. Çünkü çok farklı bir şey olmasını amaçlıyorduk ve istediğimiz gibi de oldu. Tabii ki de e, her zaman her şey istediğimiz gibi olmuyor. Aksaklıklar yaşadık birkaç tane ama bunları hiç göz ardı ederek o günümüzü bitirdik. Daha sonrasında Kuyucak Spor kendi hesabında bizimle yapmış oldukları maçı paylaştılar. Sosyal medyada bize ekstra bir destekte bulundular.
Evet, aynı zamanda gazetelerde aynı şekilde.
Evet, gazetelerinde ve Fatih Hocam yine giderken şunu söyledi. Ben ve oyuncu arkadaşlarım bu projenizde size her türlü destekte bulunmak istiyoruz dedi. Ben de onlara teşekkür ettim. Bütün ekip arkadaşlarım adına. Bu şekilde maçımız sonuçlandı.
Gözlerimi bağışlıyorum, dünyanın güzelliklerle dolu olduğunu görerek mutlu olanlar için.
Kalbimi bağışlıyorum, seven kalplerin yalnız kalmaması için.
Akciğerimi bağışlıyorum başkalarının hayatını kurtarabilmek için.
Organlarımı bağışlıyorum, eksildiğim hayatta bir başkası tamamlanabilsin diye.
Organ bağışına destek, toplumsal barışa destek. Bir
Bir hayatı kurtarmak için organlarınızı bağışlayın.
Peki Tuğba, biz bir kamu spotu çektik biliyorsun organ bağışı hakkında.
Evet.
Bize biraz bilgi verir misin?
Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, okulda aslında biz bu e, organ bağışı hakkında birçok etkinlik düşündük. Sonrasında dedik ki hangisi daha çok ses getirir diye kararlaştırdık ve kamu spotunu e, düşündük nasıl yaparız diye hatta.
Evet. Çok da araştırdık aslında YouTube'dan.
Çok fazla araştırma yaptık. Hatta kimlerle iletişime geçebiliriz, kimlerle, e, kim bize yardımcı olabilir bu konuda diye çok fazla tartıştık kendi aramızda.
Evet. Evet.
Ee, en sonunda işte e, baş grup başkanımızın da e, daha önceden tanımış olduğu bir e, Stüdyo Touch'ta e, yetkilileri vardı.
Stüdyo Taç vardı.
Yani daha önce iletişim halindelermiş. Onlar çok yardımcı oldular bize. E,
Zaten e, organ bağışı projesi yapıyoruz dediğimde dediğimizde hangi kapıyı çalsak yani evet güzel dönüşler aldık.
hepsi de geri, onun geri, geri dönüş sağladılar yani bize.
Çoğu zaman alamadık, çoğu zaman aldık.
Top Evet, şöyle e, söyleyeyim.
Ama bir şekilde başardık.
E, toplantı yaptık kendi aramızda grup arkadaşlarımla beraber, grup başkanımızla beraber. E, fikir alışverişleri geçirdik kendi aramızda, böyle çok olumlu, olumsuz bir sürü e, konuşma yaptık.
Evet.
E, en sonunda kamu spotunu onayladık. E, kamu spotumuzda e, kimlerin ne söyleyeceğini, ne, neler söyleyeceğimizi kararlaştırdık. Hepimizin teker teker birer cümlelik e, sözler söyleyeceğini, artı e, kamu spotunda bizim kendi hazırlamış olduğumuz Eksildiğin Hayatta Bir Başkası Tamamlanabilir e, sloganı adı altında bir tişörtlerimizi giydik ve beraber çektik.
Evet.
Çok yardımcı oldular zaten.
E,
Tişörtleri de sponsorumuz Ahmet Hüseyin Güleryüz karşıladı.
evet, onlar karşıladı.
Çok sağ olsun. Buradan teşekkür ediyoruz kendilerine.
Teşekkürler. Böyle oldu. E, sonrasında zaten kamu spotunu ayarladıktan sonra e, bize geri dönüş sağladılar. Yani Ali Başkanımıza.
Evet. Zaten kamu spotunu bütün gazetelere attığımızda yani herkesten çok iyi geri dönüşler aldık. Sağ olsunlar hepsi sosyal medyalarında, gazetelerinde yer verdiler.
Evet. Yani sonrasında zaten kamu spotunu okul WhatsApp gruplarında, Instagram'da paylaştıktan sonra bize geri e, çok güzel geri dönüş sağladılar yani.
Çok güzel. Evet.
İşte öğrenciler olsun, okuldaki arkadaşlarımız olsun, öğretmenlerimiz de olsun. Çok teşekkür ederiz yani.
Evet. Peki Arife, sana dönmek istiyorum. Şimdi çok güzel serüvenlerimiz yürüdü, süreçlerimiz yürüdü, etkinliklerimizi yaptık.
Evet.
Bu noktaya kadar geldik. Bu noktada pes ettiğin mi hani ya da grup içerisindeki arkadaşlarımızın ya da senin pes ettiğini düşündüğümüz anlar yaşadık. Bize biraz bunlardan bahseder misin? Nasıl zorluklar atlattık?
Şöyle söyleyeyim, çok fazla zorluk atlattık. Ee, kendi yani o kadar yakın arkadaş olmamıza rağmen, yani burada e, dostluk zor kazanılıyor üniversitede. Biz yakın arkadaşlar olduğumuz halde çok birbirimize girdik. Hatta e, belki grup üyemiz, hani bu grup dışarıya yansıtmadık ama biz o gruptan çok kez ayrıldık.
Evet.
Yani çok kez çıktık biliyorsun.
Evet. Çok kapılar çarpıldı.
E, gerçekten çok kapılar çarpıldı. Birbirimize e, çok ağır <laughs> cümleler kullandığımız bile oldu. Çünkü hepimiz farklı insanlarız, hepimizin düşünceleri farklı. Hani nasıl diyeyim, e, bu projede bir araya gelmek için e, hepimizin müsaitlik durumunu e, olması gerekiyor ve hepimizin çakıştığı durumlar oluyor. E, bu durumlar olunca da e, hayatımızdan bir şeyler vermek zorunda kalıyoruz.
Evet.
E, bu durumda da e, tabii hepimiz müsait olamadığımız için e, o anki gerginliklerimiz olsun, sinirlerimiz olsun birbirimizden çıkarttığımız çok oldu. Kendim adına da söyleyeyim, evet birçok zaman e, gitmek istemedim, zorla kalktığım, gelmek istedim ama hep de şunu söyledim. Gittikten sonra dedim ki iyi ki gelmişiz. Çünkü biz birçok kapıdan döndürüldük. Yani e, birçok kapı bize çarpıldı. Bunu büyük kurumlar tarafından da aynı zamanda. E, herkes kendini böyle ne diyeyim yorumla, yorumunu kattı evet ama e, destek vermediler bize. Sadece e, bir büyük olarak akıl verebildiler. Ama biz onlardan daha fazlasını bekledik her zaman. Biliyorsun e, ilk zaten e, şeye gitmiştik, hastanede başhekimin yanına gitmiştik. O bize bunun sağlık açısından e, önemini güzel bir şekilde anlatmıştı.
Evet.
Ama e, bizim bu projemizde birçok insan olduğu için, e, sosyal sorumluluk projesi olduğu için siyasi partiler olsun, e, hastaneler, polisler, yani herkes olduğu için bu projede herkesin bir katkısı olduğu için Onlar geri planda kalmak istediler.
Hı hı.
Tabii onların da ke- kendi kişisel şahsiyeti olduğu için haklılardı. Ama biz kendi aramızda gerçekten e, açık konuşacağım. E, çok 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 yorulduk yani. Aşırı yorulduk.
Evet, bir süre sonra da şey, e, bir istişare yaptık aramızda. Yani aslında küçücük ellerimizle çok büyük işler başarmayı hedeflediğimiz için yani bir süre sonra artık proje bir yana, arkadaşlık bir yana, ikisini ayırt edip yolumuza devam ettik bu şekilde.
Zaten projeyi e, sunduğumuzda ilk e, bizi <laughs> terörle mücadeleden aradılar.
Ay evet.
E, biz de bunu direkt hocamıza söyledik. Hocamız da e, krizi fırsata çevirmemiz gerektiğini söyledi. Bu sizin için güzel bir şey de olabilir dedi. Biz buradan yürüdük. Gerçekten de krizi fırsata çevirdik ki standımızı bu şekilde açtık. Gittik, kendimizi güzel bir şekilde ifade ettik, dile getirdik.
Çok yardımcı oldular zaten.
Çok yardım, yardımcı oldular gerçekten. Bu şekilde ilerledik.
Ve şöyle de stand sürecimiz boyunca bütün emniyet güçleri, işte emniyetteki abilerin hepsi yani yardıma ihtiyacınız var mı, bir şeye ihtiyacınız var mı diye sürekli aradılar, yanımızda bulundular. Bu şekilde.
Evet. Yani her şeyin sonunda çok güzel bir şey başardığımızı düşünüyorum. Yılmadık, pes etmedik herkese, her şeye rağmen. Ee, burada olduğumuz için çok mutluyum. Gerçekten e, birazcık da olsa insanlara kalbine, e, hayatlarına değinebildiysek, duyurabildiysek e, bu bizim için en önemli şeydi zaten.
Peki Aleyna, sana dönmek istiyorum. E, proje sürecimiz boyunca seni etkileyen olumsuz bir olay bize anlatır mısın?
Tabii anlatırım. Çok yakın bir zamanda yaşadık zaten bunu. Ee, geçen haftalarda Atça'da bir e, çilek festivali vardı. Biz bu festivalde konser alanında pankartlarımızla birlikte konser alanında bulunmak istedik. Ve bunun için de gerekli yerlere gidip kendimizi birebir giderek konuştuk yüz yüze. Ve e, gitmiş olduğumuz yerdeki e, büyük insanlar bize olumlu geri dönüş yaptılar. E, böyle bir şeyin olabileceğini, bize yardımcı olmak istediklerini ve güzel bir şey olduğunu söylediler. Biz de tamam diyerek çok heyecanlı bir şekilde konser gününe gittik. Elimizde pankartlarla güzel bir şekilde giyindik, süslendik. O gün de yağmur <laughs> yağıyordu zaten. Yağmura rağmen gittik pankartlarla ve pankartlarla gittiğimiz zaman biz hiç beklemediğimiz bir tepkiyle karşılaştık. İşte bu istediğiniz şey gerçekleştiremeyecek bir şey. E, lütfen bize zorluk çıkarmayın, tadımızı kaçırmayın tarzı kırıcı ve moral bozucu cümleler kullanıldı. Biz o gün o konser alanında beş grup arkadaşımla birlikte birbirimize bakarak yani böyle olabiliyor, bu ilk yaşadığımız zorluk değil dedik ve yine pes etmedik. Ee, en çok üzüldüğüm şey buydu. Ee, bunun sebebi de aslında umut verilip bırakılmaktı. Hani direkt baştan böyle bir şey olmaz denilseydi belki bir nebze bunu sindirebilirdik. Ama o gün oraya heyecanlı bir şekilde gidip bunun sonucunda elimiz boş dönmek bizi çok kırdı. Ee, ama şunu söyleyebilirim ki eninde sonunda buradayız.
Yani bu yapmak istediğimiz şeyde önümüze taşlar konuldu, engeller konuldu, karşı çıkıldı, güçler kullanıldı bizlere karşı. Ama biz yine ekip arkadaşlarımla her zaman olduğu gibi buradayız. Ne yaşarsak yaşayalım. dokuz ay boyunca beraber olduğumuz gibi dokuz ayın sonunda, projemizin sonunda sizlere şu anlatan bu şeylerimizi anlatıyoruz. O yüzden bu bizim için en büyük gurur bence. Ee, sonunda şunu söylemek istiyorum. Bütün ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hiç pes etmeden. En başta da sana zaten. Alena'yı ilk gruba aldığım gün şey demiştim ona. Sen gerçekten bizi bir araya getirip bu projeyi anlamlı hale getirebileceksin demiştim. Ve bunu bugün şu anda oturduğumuz masada bir kere daha anlıyorum. O yüzden en büyük şansımız zaten o grup başkanı olarak. Onun dışında bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bizlere yardımcı olan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Öğretmenlerimize, arkadaşlarımıza, en başta da ailelerimize ve kendimize. Hepinize gurur duyuyorum.
Peki Yunus, tekrar sana dönmek istiyorum. E, projede en heyecanlandığın aşama ya da en heyecanlandığın an hangisiydi?
Şey, aslında şöyle e, söyleyebilirim. Futbol müsabakasıydı. E, orada grubu temsil etmek amacıyla ben de vardım sahada. Ben de mücadele ettim. Kazanmak için her şeyimi verdim daha doğrusu. <laughs> Ama bunu unutmayalım ki bir dostluk maçıydı. Organ Bağış adına yapılan bir projemizdi. Şey güzel geçti. Heyecanlandım aslında. Gurur duydum aslında. Güzel bir şeydi.
Evet, projemizdeki tek erkek olarak biz arkadaşlarını destekledi sahada.
Evet. Evet, büyüklerimiz olsun, e, arkamıza duran insanlar olsun. Hepsine tek tek teşekkür ederiz. Özellikle Ahmet Hüseyin Güler Yüz'e ünlü sözünü söylemek istiyorum. Organ bağışına destek, toplumsal barışa destek. Hüseyin abime teşekkürler ediyorum burada.
Programımızın sonuna doğru yaklaşırken sizlere birkaç cümlede ben kurmak istiyorum. E, grup başkanı olduğum için büyük bir sorumluluk açıkçası benim üstümdeydi. Ama ekip arkadaşlarım sağ olsunlar bütün yükümü hafiflettiler. Ben düştüm, onlar kaldırdı, onlar düştü, ben kaldırdım. Aslında ekip, yani bu işin ekip işi olduğunu bana öğrettiler açıkçası. İlk defa böyle bir projenin içerisinde yer alıyorum. Aynı zamanda bütün ekip arkadaşlarım da. Bu projeyi çok iyi yürüttüğümüzü düşünüyorum. E, bu noktalara geldiyse bizim sayemizde geldi. Aynı zamanda insanların gönlünü, kalbini fethederek geldik bu noktalara. Hem çok duygusal bir proje yapıyoruz, hem de toplumu bilinçlendirmek istiyoruz. Ve bence emeğimizin karşılığını aldık diye düşünüyorum. Çünkü insanlar çok bilinçsizdi. Biz bu insanları bilinçlendirdik. Kısacası çok iyi bir proje yaptık. Çok güzel, çok duygusal bir proje yaptık. Umarım organ bağışında, yani bağış sırası bekleyen insanlara da bir umut ışığı olmuş oluruz. Aynı zamanda biz de projedeki ekip arkadaşlarımla birlikte organlarımızı bağışladık. Kendi projemizde, kendi desteğimizle yaptık.
Sizlere çok teşekkür ediyorum. Öncelikle T V bin dokuz yüz yirmi üç kanalına çok teşekkür ediyorum. Bize bu imkanları sağladığı için. Aynı zamanda proje boyunca bize desteklerini sunan herkese çok çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Aslında en önemlisi Sayın Seçil Utmu hocamıza buradan çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bize güvendi, projemize sonuna kadar destekte bulundu. Buradan çok teşekkürlerimizi iletiyoruz.